Evet dostlarım, şu an bulunduğumuz yer Sırakonaklar Vadisi'nin bu on yedi mahalleden müteşekkil bu muazzam vadinin Babanos mahallesinin, Kaçkar'ın tam göğsü. Böyle Kaçkar'ı bir insan gibi düşünürsek tam böyle göğsü, göğsünde olan bir mahallenin alt mahallesindeyiz. Ee, bu ihtişamın, viraneye dönüşen ihtişamın önünde sizlere buradan merhaba diyoruz. Kainatta yaratılan her şeyin hafızası var ama taşın hafızası her şeyi bünyesinde saklar. İşte gördüğünüz bu virane. Her köşe taşı, her duvarda boşluğu dolduran o kütlesel katı yapı hafızasıyla dile gelse kim bilir neler anlatır. Buranın da bacası tüttü. Burada da çocukların sesleri cıvıl cıvıldı. Burada da oyuna dalıp da akşam yemeğine geciken çocuğuna bağıran annelerin, ninelerin gür sesi bu viranenin içinden de bu vadide yankılandı. Ama bugün gördüğünüz gibi bu halde. Onun için terk etmemek lazım. Vatan insanın fıtratıyla bana göre eş değer. Bu coğrafyanın insanına bakıyoruz. Terk etmemiş, hayvancılık yapıyor. Bu coğrafyayı kucaklamış, bu coğrafyaya sahip çıkıyor. Adeta şahsiyetinde vatanlaşmış. İşte bu coğrafyada vatan, bu coğrafyanın insanının ete kemiğe bürünmüş hali. Hepsinin yüreğinden öpüyorum. Bir olunca bu güzellikleri farklı bir anlayış içerisinde kucaklamış oluyoruz. İyi ki bu coğrafyanın, Kaçkar'ın çocuklarıyız. İyi ki İspirliyiz. Evet, kapı. Nice eller dokundu. Belki de yüz yıllık, iki yüz yıllık. Bu kapının da hafızası var. Kapıdan içeri nice canlar girdi. Çocuklar, gençler, genç kızlar, aşklar girdi belki de. Sancılar, hasret girdi. Gurbet girdi. Özlem girdi. Hastalıklar girdi. Ama bugün gelinen günde kimsesizlik hakim. Şu an sahipsizlik hakim. Ee, inşallah buranın ruhaniyetine, maneviyatına Allah'ın izniyle bizler sahip çıkacağız.